Evet, merhaba hepinize. Daha önceki tartma konusunu e, katıları tartmak için neler kullandığımızı, nasıl tarttığımızı e, ve bununla ilgili e, konu anlatımını yapmıştım. Şimdi sıvıları nasıl ölçeriz? Sizinle bugün onu öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi e, eğer sıvılar ölçme birimi nedir diye sorsam size, var mı acaba bilen? Evet, hiç duydunuz mu süt alırken, zeytinyağı alırken veya meyve suyu alırken ne kullanılır bilen var mı içinizde? Evet, sanki birisi litre dedi bana. Evet Emir, litre mi dedin? Teşekkürler, harikasın. Örneğin su veya süt. Marketten meyve suyu, zeytinyağı veya kolonya aldığımızı düşünelim. Bunların üzerinde kesinlikle kilogram yazmaz. Her zaman L şeklinde kısa bir kısaltma kullanılır. Sıvıları ölçerken litre veya yarım litre kullanırız arkadaşlar. Litreyi kısaca L sembolüyle gösteririz. Evet, bir litre iki yarım litredir. iki yarım litre bir litredir. Ölçeklerde yarım litre bir bölü iki litre şeklinde gösterilir. Şimdi yarım litrelik kapların toplamda kaç litre olduğunu bulunuz şeklinde size bir etkinlik yaptım, hazırladım buraya. Evet, onları yapmanızı istiyorum. Ben özellikle boş bıraktım. Evet, her bir kap yarım litreyi gösteriyor. İki tane yarım litre bir litredir. İki yarım litre bir litredir. Peki yarım neydi? Biz bunu kesirlerde daha önce de öğrendik. Yarım bir bölü ikidir. İki yarım litre ne yapıyormuş Elif Kalın? Evet, doğru cevap bir litre. Evet, teşekkürler. Harikasınız.